Yukarıdaki Türkiye haritasında çizgisel hızın en fazla, yerel saatin en geri olduğu merkez kaç numaralı ile gösterilmiştir? Hadi yap bakalım. Durdur da bir yap bakalım. Gel buraya. Konuyu bilmiyorsan asla yapamazsın zaten bunu. Bak şimdi. Şöyle bir dünya çizeyim sana, tamam mı? Bak burası ekvator. Ekvator yaz. Şimdi bizim Türkiye nerede? Şuralarda bir yerde, tamam mı? Kuzey yarımkürede. Şurası da kutup. Tamam mı? Kutuba gidildikçe çizgisel hız var ya, bak soruyor ya, çizgisel hız kutuba gidildikçe azalır. Azalır. Ekvatorda çizgisel hız en fazladır, tamam mı? Yani ekvatora gidildikçe artar. Kuzeye gidildikçe, kutuba gidildikçe de azalır çizgisel hız. Gel soruya, çizgisel hızın en fazla olduğu, en fazla yani en arttığı diyor çizgisel hızın. Yani nereye gideceğim ben abi? Kuzeye mi güneye mi? Artar diyorum güneye gittikçe. Demek ki şöyle ben bunlara bakacağım. Şu 2 ile 1'i bir ele. Tamam mı? Hatta 5'i bile ele. Tamam mı? Şimdi diyor ki yerel saatin en geri olduğu. Yerel saat şuradan başlar arkadaşlar. Bak yukarıda da anlattım diğer videoda. Yerel saat böyle Iğdır, Hakkari tarafından başlar, anladın mı? Diyor ki yerel saatin en geri olduğu. Bu taraf en ileridir. Batıya doğru gittikçe en geri olur. O zaman şunları eledik zaten. Yerel saat 3'te mi 4'te mi daha geridedir? 3'te tabii ki de. Cevap Ceyhan arkadaşlar. Gelin bir de şıklara bakalım. İkinci soru. Cevap Ceyhan. Hadi. Buna da okeydi.